Bugün aynı zamanda 1 Eylül Dünya Barış Günü. Gerek ulusal, gerek uluslararası düzeyde savaşı sonlandıracak ve barışı sağlayacak unsur adalettir. Dünya gündeminde yer alan Amerika'nın Ferguson kentindeki olaylar hukuk gaspından sonra ortaya çıkmıştır. Ferguson olayları adalet sarsıldıktan sonra nasıl kavga ve kaos ortamının doğduğunu bizlere gösteren bir vakadır. 100 yıl evvel Çanakkale'de emperyalistlerin hukuksuzluklarına karşı direniş de bu karakterde bir savunmadır. Bu sebeple ifade etmek istiyorum ki barış adalet temeli üzerinde yükselir. Bunun için buradaki avukatlarımız, hakimlerimiz, savcılarımız, tüm yargı çalışanlarımız sadece adaletin sağlayıcıları değil, aynı zamanda barışın da koruyucularıdır.